Hepinize merhaba arkadaşlar, Komba Gaming'e hoş geldiniz. Bugün gece pazar açılışı artı yani yeni gelen o ses kayıtlarına bakacağız. Polygon'a gelen yeni ses kayıtları var. Kaydan gelenler. Onlara bakacağız. Bu arada ben bir iki defa ses patlaması yaşadım. Mikrofonum kayda almamış, bu yüzden tekrardan kayıt açıyorum ve bu yüzden gece pazarım çoktan açık oluyor. Ama mağazama bakabiliriz. Mağazama gelenler takımı nasıl Vandal gelmiş. Deli Pop Frenzy, Vanko ikinci cilt Ares ve Kar Diyarı Phantom gelmiş. Gece pazarımı da şimdi hemen göstereyim. Bu şekilde geldi. yirmi iki Baki, Asil iki sıfır Frenzy, Prizma Spectra, Gökhan Operatör, Ion Şerif ve Yağmacı Spectra. Ve Yağmacı Spectra bayağı da yüksek indirimle geldi. yüzde kırk altılık indirimle. dokuz yüz elli dokuz V P'ye denk geliyor. bin V P'nin bile altı. Burada alınabilir derseniz kesinlikle şu ikisi derim. Kesinlikle alınabilir seviyede olana bu ikisi. Özellikle bu. Yağmacı Spectra. Operatör seviyorsanız köken de sizin işinizi görebilir. Benim sonunda yağmacı serisini pek sevmemem. Yağmacı Vandal'ı da sevmezdim. Yağmacı Spectra'da e işte. Aynı. Aynı şeyin laciverti diye. Ne demek istediğimi siz anladınız. Neyse, şimdi ses kayıtlarına geçelim. Poligon'da Sky'den gelen uzun bir tane ses kaydı var. Bir tane de easter egg varmış. Killjoy'a ait bir tane easter egg. Bu easter egg de bir ilginç aslında. Oradaki bir tane alarm bot var. Alarm botun yanına bir tane daha Killjoy alarm botu bıraktığın zaman kalpler falan çıkıyor. Değişik bir easter egg.
Olmasa da olur seviyede bir şey. Hemen bir Killjoy'umuzu alalım. Biraz zaman alıyor Killjoy'un bana gelmesi nedense. Havayı bıçaklıyorum. Tamam, geldi. Sonra şuradaki alarm botu bahsettim. Bunun yanına bir tane daha bıraktığın zaman
Alarm botu çıktı.
bu oluyor. Gördüğünüz üzere.
Bot dönüyor.
Evet. Yani bu arada ses kaydını dinledikten sonra şuraya fade geliyor. Tam buraya.
Burası.
Ses kaydı biraz uzun olduğu için burada konuşmayacağım. Sadece ses kaydını dinleyeceğiz.
Astra, Harbor, ne durumdayız?
Neredeyse vardık.
Atlas birimleri arayı kapatıyor.
Hiç şaşırmadım. Bekleyin.
Kaydan basıyor.
Kayıp şehre ne kadar kaldı? Yakalanmadan varabilir miyiz?
Fazla uzakta. Yedek plana ihtiyacımız var.
Ne yapalım?
Onları oyalayalım.
Vakit yok. Hemen gitmeliyiz. Doğru. Siz devam edin. Ben burada kalıp onları oyalayacağım.
Emin misin?
Geçidi yalnızca ikiniz açabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben hallederim.
Tamam, bol şans.
Dikkat et Skye.
Beni biliyorsunuz.
Çok cesur. Ama yapar.
Bu taraftan uyanık olun.
Alanı tarıyorum.
Uzaklaşmayın. Yakın durun.
Soktu bıçağı.
Bölge kontrol. Size uzaklaşmayın dedim. Sizi göremiyorsam çok uzaktasınız demektir. Nereye kayboldunuz? Sağ komutanta Titan lideri konuşuyor.
Kurdulu saldı.
Görüşü kaybe... Ah!
Sen lideri indi.
Titan lideri. Titan lideri cevap ver. yedinci bölge kara birimleri. Titan lideri cevap vermiyor. Konumu kontrol edin.
Anlaşıldı. Yaklaşıyorum.
Titan lideri, orada mısın?
Hiçbir halt görünmüyor.
Bir saniye. Burada bir ceset var. Titan lideri öldü.
Kurşunu saldı.
Ceset...
Fena bıçaklıyor. Ghost'u çekti.
Git başımdan.
Ateş, ateş ediyorlar.
Haber verin.
Yedinci bölge silah sesleri duyduk, rapor verin. Yedinci bölge kara birimleri rapor verin.
Evet, burası biraz karıştı.
Kimsin? Kendini tanıt.
Gelip kendini öğrenmeye ne dersin?
Yedinci bölgede sıcak temas tüm birimlere. Tekrar ediyorum. Yedinci bölge...
Yeterince oyaladım bence.
İşte orada. Dört yönünde, dört yönünde.
İlerleyin, etrafını sarın. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Ultisi aldı.
Öldürün! Öldürün!
Araç için sağ ol.
Roketti! Vur şunu!
Yok artık.
Delirdi.
Hmm.
Mermi kalmadı.
Şaka mı bu ya? Ya! Lanet olsun.
Şelaleye doğru gidiyor.
Aşağı atlamasın. Yakalayın. Harbor, Astra, bana borçlandınız.
Evet, ses kaydı bu kadardı. Ses kaydını dinledikten sonra harbiden buraya fake geliyor. Gördüğünüz üzere. Şeyi inceliyor tabloyu. Alarm botumuz burada. Evet. Aşağı iniyor. Bu arada birimin odasına da birimin ta kendisi geldi. Birimde de. Gördüğünüz üzere. Görevdeki ajanlardan bilgi bekliyorlar. Yani Sky'dan, Fade'den ne, ne, ne diyorum ben ya? Sky'dan, Astra'dan ve şeyden, Harbor'dan bilgi bekliyor. Görevde olmayanlar için de izinlisiniz diye bir mesaj bıraktım buraya. Burada da Sky'dan rapor var.
Sky'dan üste. Ufak bir sıkıntı oldu. Atlas köpekleri peşimizdeydi. Yavaşlattılar. Ben icabına bakmak için ayrıldım. İcabına baktım tabii. Yalnız biraz ipin ucu kaçtı. Harbor ve Astra biraz nefes alabilecek. Orada sıkıntı yok. Ben biraz açıkta kaldım. on kilometre kadar. Onlara yetişmeye çalışacağım. Sky'dan bu kadar.
Evet, Sky'dan da raporumuz buydu. Bu arada bizim alarm botu buraya geldi. Gördüğünüz üzere şurada.
Alarm botu çıktı. Botu geri çekiyorum.
Bu arada buraya kutular geldi sanırım. Çünkü burada ben bu kutuları hatırlamıyorum. Şimdi etraf birazcık kırılmış gibi. Evet. Buradaki olayın bu kadardı. Diğer tarafta bir şey var mı bilmiyorum. Oraları hiç kontrol etmedim. Ama tahminen yoktur. Çünkü genelde bu tarafa koyuyorlar easter egg parçalarını ya da hikaye tabanlı parçaları. Bunun gibi. Evet. Ses kayıtları bu kadardı. Easter egg ve gece pazarımda o öyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.